Karışmasın. Pazar yerlerindeki düzenlemelerle devam ediyoruz. Mehmet Karataş karşımızda olacak. Bakınız, bu devletin ilan ettiği tedbirlerin hayata amacına uygun şekilde geçebilmesi için hiçbir şekilde mecbur olmayanların bu tedbirlerle ilgili sokaklarda olmaması gerekiyor. Mehmet Karataş, sözü ve yayını sana bırakıyoruz.
Teşekkür ederim Erkan Tan. Evet, belirttiğiniz gibi kovid on dokuz salgınıyla mücadelenin aslında ilk olarak başladığı adreslerden biri de semt pazarları. Çünkü semt pazarlarına bildiğiniz üzere yüzlerce vatandaş burada ihtiyaçlarını almak üzere pazarlara akın ediyor. Bizler de şu anda Beylikdüzü semt pazarındayız ve burada sabah saatleri olması sebebiyle şu anda pazar yeni kuruluyor. Ancak ilk olarak şunu belirtelim ki akşam saat on dokuza kadar hizmet verecekler ve yine ek genelgenin uyarılarına baktığımızda özellikle de her bir tezgah arasında en az üç metre olması gerekiyor. İşte bu noktada zabıta ekipleri de yoğun bir çalışma içerisindeler ve aynı şekilde pazarların giriş ve çıkış noktalarının farklı iki noktadan olması gerekiyor. Ve şu anda hemen karşı noktayı gördüğünüz orası ise pazarın giriş noktası ve çıkışı ise bir diğer tarafta oluyor. Yani buradan herhangi bir vatandaşın çıkış yapmasına müsaade edilmiyor. Bir diğer önemli husussa Başkan Erdoğan açıklamıştı. Pazar, marketler ve vatandaşların toplu olarak bir araya geldiği noktalarda herkesin maske takma zorunluluğu getirilmişti. İşte bu noktada aslında hem pazar esnafının hem de pazara gelecek olan vatandaşların bu noktada maske takması gerektiğini bir kez daha belirtelim ki şu anda en azından burada baktığımızda tüm esnafın, buradaki pazar esnafının maskelerini taktığını görebiliyoruz. Ki dediğimiz gibi pazar daha bu saatlerde yeni yeni kurulmaya başlıyor ve her bir tezgah arasında en az üç metre olması gerekiyor ve yine pazarın içerisinde esnaf, e, pazar esnafının en az sadece iki katı kadar müşteri olması gerekiyor ve onun dışında kimsenin içeri girmemesi gerekiyor. İşte bu noktalarda da zabıta ekipleri tarafından e, bu noktaya da bariyerler çekilecek. Dediğimiz gibi iki farklı noktadan giriş ve çıkışlar gerçekleşmiş olacak ve ek genelgeye baktığımızda yine aynı şekilde semt pazarlarında gıda, yiyecek ve bir taraftan da tabii ki temizlik malzemeleri gibi zaruri eşya dışında pazarda giyim ya da süs eşyasının da satışı yapılmayacak ve yine aynı şekilde şu anki pazarda da olduğu gibi pazarın giriş çıkış noktalarında zabıta ekiplerinin bulunması gerekiyor ve yine o noktalarda dezenfektanın da konulması gerekiyor ki şu an itibariyle bu pazarda da bunların mevcut olduğunu sizlerle paylaşalım. Bir kez daha bir diğer önemli husus Erkan Tan, özellikle de vatandaşın burada sebze ve meyve alırken temas etmemesi gerekiyor. O ürünler buradaki pazar esnafı tarafından elleri eldivenli bir şekilde pazar esnafı tarafından müşteriye verilecek ve aynı şekilde çocukların marketlere götürülmemesi gerektiği gibi pazar yerlerine de getirilmemesi gerekiyor ve bir kez daha belirtelim, en önemli e, hususlardan biri de vatandaşların sebze ve meyveye temas etmemesi ve pazarında akşam saat on dokuza kadar faaliyet göstereceğini belirtip Erkan Tan sözü tekrar size bırakalım.